Merhaba arkadaşlar, ben Feyzettin Dursun. Bugün size bademin en eski atasını anlatacağım. Arkadaşlar burası Adıyaman Kahta, Narince, 40 göz dediğimiz Çelçavi bölgesi. Burada gördüğünüz bademin en eski atası olan Amygdalus arabica'nın yoğunluğunu görüyorsunuz. Dünyada 360 derece çekiyorum ki tam et. Dünyada bu yoğunlukta başka bir yerde olduğunu sanmıyorum. Dolayısıyla burası bademin ana vatanıdır diyebiliriz. Evet, şu anda gördüğünüz elimdeki bu bademin en eski atası olan Amygdalus arabica'nın bir kırayım. Şunu bir tadını ben kırdık. Şu içi tadı müthiş acıdır yani, öyle gerçekten çok çok acı. Evet, gördüğünüz gibi şurası. Bunlar Amygdalus arabica, yani bademin en eski atası ve bu bölgede şuralarını da gösterelim. Çok yoğun olarak tutmuş. Bu ağacın özelliği, yakından göster. Bu ağacın özelliği yaprağı yoktur ya da çok çok azdır. Fotosentezi böyle dallarından yapar. Böyle ben bunu güneşe çıkarmak için kırıyorum. Fotosentezi dallarından yapar. Yaprakları varsa da böyle bak tek tük bunlar işlevini, görevini bitirmiş, yitirmiş. Evet. Bu bademlerin çevreyi göster, ben anlatayım. Böyle yoğunlukta olduğu, bakın bir de kayalık taşta, sıfır toprakta yetişme özelliği var. Bunun dünyanın başka bir yerinde bu yoğunlukta olabileceğini hiç tahmin etmiyorum. Bakın şuraya tamamen kayada yetişir. Bakın şurada kaya, yani toprak, sıfır toprakla. Tabii bu toprağı asitleştirir, kökleriyle kayayı toprağa çevirir. Evet, şu anda gördüğünüz gibi gerçekten çok çok yoğun yani. Şöyle biraz yakınlaştırayım.